Hey YouTube, merhaba. Hey YouTube, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. Okuldan daha yeni geldim. O zaman şu an video çıkacağım. Video çıkacağım resmini gördünüz. Chapter 4 diyor. Bir de kanala like'la abone yağmur atmayı unutmayın. Chapter 3 oynayanlar varsa bu bölümde ne olduğunu bilenler de var. Arkadaşlar ne oluyor? Bamban. Şeytan Bamban. Bu da Chapter 3 oynamayanlar için söyleyeyim. Şeytan Bamban. Bak Baba Opera. Bir de şey var ama o yok şu an. Puh. Şey Bam ne ya? Yok o değil. Çan Bamban yok. Şu an gördüğünüz gibi öldürdü şey. Şey. Ha, hayır. Bu neydi ya? Onu nasıl unutuyorum bak. Burada çok şaşırtıcı. Şeyden dev ya. Ve onu tek yumrukta düşürüyor. Ah. Sonra bakın. Baba Opera'dan sonra anne Opera atlıyor. Bakın burayı bilen buradan geçtikten sonra bakın. Geçtikten sonra kapılara çıkıyor. O bebek çıkıyor. Ve bebek operada yanına binmeniz gerekiyor. Ölçülü kapı sonra aşağı iniyoruz. Ama buradan sonra bitiyor. Bitiyor. Evet arkadaşlar devam ediyor. Ve iniyoruz şu an indik. Ve bu da bunlar var. Durun. Bir dakika. Tam. Bu da böyle bir şeye benzeyen bir adam var. Bu da Bam'ın ekibi bak. Sanlıyoruz. Bakın ekip büyüdüğünü görüyorsunuz ekibin. Gördünüz mü? Ve burada onlar da var. Bir de kız hali çıkmış. Hemen. Cava çıktı. Bakın buradan çıkıyor. Nereden çıkacak şimdi bu? Bu kesin bir yerden çıkacak.
Evet. Bu ne diyor? Ben bunun chapter 3 halini izlemiştim ama o gerçek değil bu olay arkadaşlar. Chapter 3 çıktı. Ama chapter 4 bu. Bakın gördüğünüz gibi chapter 4 diyor. Allah. Bu arada siyah ekran beni yansımıyorsa kendinizi görürsünüz de ben yansımadan kendimi görüyorum. Dur. Chapter 4'ün kumandası böyle değil. Kumanda değişmiş ya. Cidden kumanda değişmiş. Bu hırsız mı? Zıplayan hırsız mı bu ya? Anne okuduğunu duymuyor. Allah! Ne oldu az önce? Bu hırsızlardan birisi. Hırsızlık kovaldık. He, bunu hırsız deniyordu. Şunu aldık. Şöyle rengini aldık. Sonra buraya koyduk. Ama koyunca şey içindeki renk kayboldu. Ben onu fark ettim. Böyle ya. Renk geriye alıyor. Bakın bakın. Sonra koyduktan sonra rengi kayboldu. Gördün mü? Bozuk yapmışlar. Ah! Nereye geldik? Java kim ya? Biz bu Java'yı görmemiştik ki. Arkadaşlar bu da kendisi konuşmuyor. Kendisi konuşmuyor. Arkasında bir şeyler var bak. Göstereyim size. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi kendisi konuşmuyor. Bakın bu konuşuyor. Bak kafasındaki şeyler konuşuyor. Bayağı bu Java olan konuşuyor. İnsanlarla. Çünkü ağzında konuşmuyor. O da göz derdi var. Oradan görüyor. Ama nasıl oradan konuşuyor? <laughs> Allah Allah çok garip.
Şöyle bir yüzümü açayım bakın. Gördüğünüz gibi buradayım. Ekran öne çıktı. Gördüğünüz gibi buradayım ama ben şu an kapatıyorum kameramı çünkü ben pek açmıyorum. Çünkü dokunduğum bir yerde giriyor da ben bu videoya hiç odaklanmamıştım. Hayır.
I promise I won't bite.
Arkadaşlar.